Wow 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 wow, sakin ol. Tamam, parti kurdun güzel ama henüz seçimleri kazanmadın. Şimdi o ihaleyi yerine bırak. Geçen hafta size sormuştum. Bir siyasi parti kurdunuz. Dört kelimeyle seçimleri kazanın. İşte cevaplarınız. Porçay, porçay, porçay. Ya kazansam çok komik olmaz mı? Benim seçim vaadim. Bir, iki, üç, iktidar. Seccadenin üstüne basıyorlar aga. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Çay var, vereyim mi? Bakın lan yeni dansım. Ee, bu adayı acaba neden destekliyorsunuz? Aa, şey... Ee, ülkeyi yönetebilecek tanıdıklarım var. Bence güzel bir vaat, güçler ayrılığı. Çok hani özgüvenli değil ama network'üm var diyor. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz film gibi biraz yani. Ülkeyi seksen yıl geri götüreceğim diyor. Cami. Daha fazla cami. Çabuk bana oy ver. Bir altı kişi toplanalım. Önce. Sonrası hallolur. Ee, namaz kıldığım fotoğraflarım var. Da, daha ne istiyorsun? Açıl, kafanıza çay gelmesin. Ne mi yapıyorum? Tabii ki de ticaret yapıyorum. Binomo'yu bilir misin? Binomo para kazanmanızı sağlayan ve kullanımı heyecan verici bir işlem platformudur. Kanıt mı istiyorsun? Anneannem Binomo kullanıyor mu? Hayır. Çünkü çok heyecan verici. Binomo sizi işlem dünyasına çeker. Orada ne yapacağınız size kalmış. Ama bence işlem yapın. Binomo'da işlem yapmaya başlamak aşırı kolay. Ve Binomo sezgisel. Sezgilerine güveniyor musun? Ben güveniyorum. Hatta benim bir diğer adım Sezer. Çünkü grafiğin nereye gideceğini her zaman sezerim. Hatta bazen ekranı yan tutarak Sezer yan ya... Halatım nerede? Sünni gecikmeler olmadan yedi yirmi dört para çekme. Binomo'da işlem yapmak aşırı basit. Yatırım yapmak istediğin aracı seçiyorsun. Mesela ben burada İngiliz poundu ile Japon yenini seçtim. Şimdi bence bu grafik yukarı doğru gidecek. O yüzden dokuz yüz T L'lik bir işlem açalım. Ve bu işlemden bin altı yüz yirmi dokuz T L ile ayrıldım. Hemen şurada zaten başarılı işlem geçmişleri var. Ayrıca daha fazla heyecan arıyorsanız, o kadar manyaksanız Binomo'da katılabileceğiniz ödüllü turnuvalar da var. Ayrıca Binomo'nun özel teklifi. Ayda dokuz yüz doksan dokuz dolara on materyalli aylık bir paket. Pakette S M A var. Temel piyasa analiz metodları var ve öfke yönetimi var. Binomo'da işlem yapmak bana ilham veriyor, bana enerji veriyor. Güvenilir ve şeffaf. Aşağıdaki linki kullanarak Binomo'yu hayatınıza al ve istediğiniz zaman istediğiniz yerde işlem yapın. Arabada gaz pedal, aynen. Kazandık kanka. Boom. Zurna dürüm bedava olacak. Ciddi mi? Zurna dürüm vergisi. Söylerim ama kopya çekerler. <laughs> Hiçbir vaadini vermiyor, kopya çekmesinler. Ya seçin, göstereceğim. Her şey güzel olacak inşallah. Bütün tuşlara basmak. Ya sen ver, biz halledeceğiz. Hazreti Adem'den gelenler artı bir. Cennetten bedava arsa satıyorum. Bedavaysa nasıl satıyorsun birader? Adam mı kandırıyorsunuz siz? Resmen bin dört yüz seksen dört. Oy ver, çekilişe katıl. Kazananlardan beş kişiye ücretsiz rant hakkı. Osmanlı geri gelecek. Valla. Ben Porçay izlemiyorum Türkiye'm.
Vallahi bir kere baktım sadece. Ee, eğer oy verirseniz kazanırım. Bu kadar basit. Ben bir üniversite bitirdim. Yalan söylemeyecek ve aldatmayacağız. <laughs> Deshalb. Sayın Perez, benden büyüksün. Metallica konseri geri gelecek. Ölmeden bir hayırlısıyla. İktidarımızda yasaklı siteleri açacağız. Bunlar hortumu kendilerine bağladılar. Yolsuzluk yapıp para kaçırıyorum. Öyle mi? Gel yönet. Ben hariç herkes terörist. Tamam mı? Seçimini yap. Diplomam profesör imzalı değil. Bu ülkeyi üç beş profesörün eline bırakacak değiliz. Bu millet gereken cevabı verecek. Şerit gerçek değil. Oğlum ne yaptın ya? Kıskanıyorlar. Kıskanıyorlar. Şu an Boro ahalisinin hepsi açlıktan ölüyor. Raflar bomboş. Bayrak, ezan, din, millet. İktidarımızda herkesi cennete göndereceğiz. Zorunlu namaz kılma günleri. Otomatik portakal. Kazanırsam herkese tavuk pilav. İktidarımızda Porçay kanalını kapatacağız. <laughs> Bana oy vermeyen dinsizdir. Hadi bakayım. Ben asla seçimi kazanmam. Ters psikoloji yapıyor. Eğitime önem vereceğiz. Belki. Ben asla seccadeye basmam. Kıyma kilosu neden üç yüz? <laughs> Kıyma boş ver kanka. seksen bir Musul, seksen iki Kerkük. Let's go. Efendiler, demokrasiyi geri getireceğiz. Benim sadece yüzüğüm var. Ya bir kere başkan olayım. <laughs> Kıramadım ya şimdi. Çok istedi. Onlar benden daha kötü. Öyle. Daha kötü ne yapabiliriz ki? Her gün cumaya gidiyor. Bana oy vermeyen top. Top. seksen bir ilde Sagopa konseri. Ben veririm aga. Ee, bana oy verin. B J K F B bir buçuk üst. Tüyo veren başkan süper. Eskiden iyi resim çizerdim. Kabul etmediler okula. Ne yapayım? Yani bence beni seçin. Oğuzhan Uğur'la video çektik. Mülteci N P C bot bas. Infinite oy glitch. Arabada dans. Z kuşağı. Aa, arkadaşlar ben seçim kazanıyorum ama videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim ya. İlk YouTuber başkan. Anime kızlarını gerçek yapacağız. Uyan. Kendine gel. İlaçlarını unutma. Lider ülkeye lider dedi. <laughs> Oha. Ya bir an gerçek sandım biliyor musun? Acayip iyi Photoshop bu. O zaman seni öldürmek zorunda kalacağım. Mazot bir lira olacak. Günü açan çiçekler gibiyiz. Çiçek falan diyor. Solcu mu lan bunlar? Herkese benden Tuborg Gold. Çeyrek gold aldığımız parayla Tuborg Gold alamıyoruz. Eleştirdiğim her şeyi yapacağım. Şimdi o konuda bir anlaşalım. Yıpranmaması için adayı açıklamıyoruz. Seçim günü kağıda baktığınızda öğrenirsiniz. Yapacağız, yapmak üzereyiz, yapamadık.
Beni seçin çünkü ne olur. İktidara gelelim, ebenizi sikeceğiz. Okulun bahçesine havuz yaptıracağım. Yo, bu o seçim değil bu. Yerli ve milli aday. Ben Porçay'ı hiç izlemedim. Bu da bana rakiplerime karşı önemli bir üstünlük sağlıyor. Oylar bal, vermeyen mal. Hadi bakalım. Metin ikiye döndü iyice. Zorlama yok. Yiyorsa verme. Ben oy veririm aga. Ben de veririm aga. Ein Volk, ein Reich. Merhaba. Ben Volkan Konak. Türkiye Eurovision'a tekrar katılacak. Harbi ya. Gerçekten. Lütfen yani. Vallahi ben Kılıçdaroğlu değilim. Ee, evet ben namaz kılıyorum. Yeni dünya düzeni, globalleşme. Çok şükür. Hamdolsun. Pakistan mı, Norveç mi? Seçim senin. on beşinci doktor bir erkek. Bu kardeşiniz hapse girecek. Evet. Boşuna mı çıktık buraya? Bir seçin falan. Bir dedikodu biliyorum. Olay. <laughs> Ama seçilirsem anlatırım. Her şey güzel olacak. Her şey. Ahmet Kaya geri gelecek. Veren koç, vermeyen oç. Ananı sikeyim. Ver oyu, al boruyu. Oğlum iyi olacak diyorum. Ve son olarak. Hani kazansam ne olur, kazanmasam ne olur? Hani. Ama büyük olay yaptınız ha. Peki harika bir psikolojik savaştı. Tebrik ediyorum hepinizi. Hepinizin seçileceğine eminim. Şimdi haftanın görevi için. Bu Twitter'ın Elon Musk biliyorsunuz paralı bir versiyonunu çıkardı artık. Ayda sekiz dolar ödeyerek Twitter Blue'ya sahip olabiliyorsunuz. Adınızın yanında bir checkmark oluyor. Bir de yeni birkaç tane özellikler geliyormuş. Ama yeni özelliklere baktım ben, tıraş çoğu. Ben harbi parama değecek özellikler görmek istiyorum Twitter'da. Bu yüzden haftanın görevi: Twitter'a yeni bir özellik ekleyin. Cevaplarınızı YouTube'dan ya da Twitter'dan verebilirsiniz. Üye olmak için katıl tuşuna basabilirsiniz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.